Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, yarın saat 22.00'de başlayacak Benfica maçı öncesi Chobani Stadında düzenlenen basın toplantısında kameraların karşısına geçti. Her şeyi deneyeceğiz, deneyimli çalıştırıcı, sözlerine, Benfica'nın favori olduğunu söylemek istemiyorum diyerek başladı. Benfica'nın kapasitesini, kadro kalitesini ve tecrübesini bildiğini belirten Portekizli teknik direktör, birçok faktör var, bu faktörler Benfica'yı biraz daha önde tutuyor olabilir. Rakibimize saygı duyuyoruz. Bu sebeple biz favoriyiz demek istemiyorum. Bu iki maçta her şeyimizi vereceğiz ve iki maçın sonunda lig aşamasına kalmayı hedefliyoruz. Bu sebeple her şeyi deneyeceğiz ifadelerini kullandı. Taraftarlar Feyenoord maçında bize çok yardımcı oldu. Jose Mourinho, bir önceki turda Feyenoord karşısında Fenerbahçe taraftarının takıma çok yardımcı olduğunu ve bu sayede hedefe ulaştıklarını belirtti. Benfica'nın bu tarz atmosferlere alışkın olduğunun altını çizen Mourinho, belki Benfica'yı negatif olarak etkileyemeyebiliriz. Onlar bu atmosferlere alışkın ama eminim ki kendi oyuncularımızı pozitif şekilde etkileyebiliriz. Feyenoord'a karşı 1-0 geriye düştüğümüzde taraftarımızın gücünü hissettik, sonra öne geçtik. Zor bir durumdan geçiyorduk ve bu da futbolcularımıza yardımcı oldu. Taraftarların da futbolcularla aynı şekilde oyuna girmesi gerekiyor. Feyenoord maçında olması gerektiği gibi olmasını bekliyorum. Çünkü Feyenoord maçında bize çok yardımcı oldular açıklamasında bulundu. Şampiyonlar Ligi ile Avrupa Ligi karşılaştırması, takımın Şampiyonlar Ligi'ne katılması durumunda çok fazla katkı alacaklarının altını çizen Portekizli çalıştırıcı, şöyle konuştu. Özellikle ekonomik anlamda büyük katkıları olacak. Marka anlamında da birçok büyük takıma karşı oynamak çok önemli. Bu formatta 8 rakip olacak. Önceki gibi 3 rakip olmayacak. Dolayısıyla çok pozitif bakıyorum Şampiyonlar Ligi'nde oynamaya. UEFA Avrupa Ligi'nde oynamanın pozitif tarafı ise kazanma olasılığınız daha yüksek. Şampiyonlar Ligi'nde çok fazla pozitif durum var ama Avrupa Ligi'nde de kendimizi en güçlü takımlardan birisi olarak düşünebiliriz. Avrupa maçlarının Türkiye Ligi ile bağlantısı olduğunu düşünmüyorum. Tek zorluk, Avrupa Ligi'nde maçları Perşembe günü oynayıp hafta sona maça geliyorsunuz.
Bu biraz zorlayabiliyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise salı ve çarşamba günü oynuyorsunuz. BENFICADAN 4 gol yersek 5 gol ATAMAYABİLİRİZ. Jose Mourinho, Benfica'nın bir önceki turda karşılaştıkları Feyenoord'dan çok daha güçlü olduğunu vurguladı. Feyenoord maçı sonrası yaptığı konuşmayı hatırlatarak devam eden Mourinho, şunları söyledi. Feyenoord'u elediğimiz zaman Benfica, Fenerbahçe ile eşleştiği için çok mutlu değil demiştim. Belki de Feyenoord'un bizden daha iyi olduğunu düşünüyorlardır ve bizimle oynayacakları için mutludurlar. Fenerbahçe Teknik Direktörü olarak Benfica'ya karşı oynamaktansa Nice'e karşı oynamayı tercih ederdim. Feyenoord eşleşmesine göre daha iyi oynamamız gerekiyor. Çok basit bir denklem. İyi bir antrenörleri var, iyi bir kamp dönemi geçirdi, iyi defans yapıyor, gol yemiyor. Sürekliliği biliyorlar, iyi yedek oyuncuları var, Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşılması gereken bir takım, elemelerde değil. Her şeyi iyi yapmamız gerekiyor. Feyenoord'a karşı hatalarımız vardı ve iki maçta 4 gol yedik. Benfica karşısında 4 gol yersek 5 gol atamayabiliriz. Mert Müldür'ün son durumu. Sakatlığı bulunan Mert Müldür'ün yarın oynayabilecek durumda olduğunu belirten Portekizli çalıştırıcı, pazar günü ve pazartesi günü antrenman yaptı. İyi hissetti. Bugün bir antrenman daha var ve karar verebileceğiz. Genel olarak iyi hissediyor ve oynayabilir. Bütün oyuncularımız çok önemli. İlk 11'de iyi oynamayan bir oyuncu olursa, yedek oyuncularımız da var. Olaylara oyuncu bazında değil takım bazında bakıyoruz. Önemli olan takım oyunu açıklamasını yaptı. Kerem Aktürk o yumuşak GLU, BENFICA için oynayacak. Fenerbahçe'ye transfer olacağı iddia edilen milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu ile ilgili soruya Mourinho, Kerem Aktürkoğlu oynarsa, Benfica için oynayacak. O yüzden Kerem konusunu düşünmüyorum. Şu anda Fenerbahçe'nin değil Benfica'nın oyuncusu. O da bize karşı oynayabilir, böyle bir ihtimal var cevabını verdi. Benfica'ya karşı oyun anlayışında değişiklik olup olmayacağı hakkında da konuşan Portekizli teknik adam, futbol taktik oyunu. Ama taktik dediğimiz zaman ben ya da Bruno, alışkın olmadığımız şeyler yapacağız anlamına gelmiyor. Benfica'nın sürpriz hamleler yapacağını düşünmüyorum. Alışkın oldukları oyunu oynayacaklardır. Biz de çok farklı şeyler yapmayacağız. Sonucu etkileyen çok faktör olacak. İlk maçın nasıl geçeceği çok önemli. Maçlardan önce yaptığımız çalışmalara inanıyorum. Sonrasında taktiklere bakacağız. Benfica'nın favori olduğunu söylemeye itiraz ediyorum.
Ama bu maçı da Benfica'ya karşı oynamayı çok istiyorum şeklinde konuştu. Yarın her şey bitmiş olmayacak, play-off turunda kendi isteklerinin önemi olmadığının altını çizen Mourinho, ben Nice'yi istiyordum, Benfica geldi. Benfica'ya karşı ikinci maçı iç sahada oynamak istiyordum ama ilk maçı iç sahada oynuyorum. Bu yüzden gerçek olanlara bakmamız gerekiyor. Yarın buradaki maçta her şey bitmiş olmayacak. Bu durumda fark oluşturuyor sözlerini sarf etti. Yarınki mücadeleyi, ikinci maç olmayacakmışçasına oynamak istediğini vurgulayan Mourinho, berabere kalırsak, ikinci maça gideriz. Ufak bir farkla kaybedersek hayat devam eder. Farklı kaybedersek dezavantajlı olacağız. Ama ben bu maçı ikinci maç yokmuş gibi oynayıp kazanmak istiyorum. Daha önce çalıştırdığım takımlarla Benfica'ya karşı daima kazanıyordum çünkü çok iyi takımlarla oynuyordum. Benim çalıştırdığım Porto, Manchester United, Benfica'ya göre çok daha iyi bir takımdı. Şu anki Benfica çok güçlü. İyi bir kadroları var. Benfica'daki hiç kimse benim onlara karşı iyi sonuçlar aldığımı umursamıyordur. Ben de çok fazla düşünmüyorum. Bu durumu da avantaj olarak görmüyorum. Ben Nice karşı oynamak isterdim. Bunun tek sebebi, Benfica'nın Nice'ten daha iyi olması. Bunun dışında kalan her durumda Lizbon'a gitmek isterdim. Bütün tanıdıklarım tarafından ziyaret edilmeyi isterdim. Benfica, Nice göre daha güçlü. Nice karşı oynasaydık Şampiyonlar Ligi'ndeydik. Şimdi daha zor ifadelerini kullandı.